Arkadaşlar merhabalar. Ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlerle beraber Draw menüsünde bulunan Polyline komutunu işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar, Polyline bizim çizgiler çizdiğimiz komutumuzdur. Kısa yolu P-line'dır. P-line diyerek de biz komutumuzu ne yapabiliyoruz? Aktif hale getirebiliyoruz. Daha önceki videomuzda line komutunu işlemiştik. Çizgiler çizmiştik. Arkadaşlar, kullanım olarak line ile polyline arasında bir fark yoktur. Yani ikisi de bizim çizgiler çizdiğimiz komutumuzdur. Aralarında temel nüanslar, temel farklar bulunmaktadır. Tabii ki o farkları da bu video içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Ne yapıyorduk line ile? Bu şekilde ekranda kafamıza göre bir yerlerden başlatıp çizgiler çiziyorduk, değil mi? İstediğimiz yerden başlatabiliriz. İstediğimiz ölçüde, istediğimiz açıda başlatabiliriz. Ki ne yapıyorduk? Line komutunda alt fonksiyonlar karşımıza çıkıyordu. Undo gibi. Undo neydi? Bir önceki duruma getiriyordu çizimimizi. Close diyorduk. Ne yapıyorduk? Çizdiğimiz şekilleri kapatıyordu. Line'da da hiçbir fark yok. Her şey aynı. Şimdi tabii ki siz şunu soruyor olabilirsiniz. Yani Semih abi, peki line vardı, neden biz polyline'a ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi şundan dolayı arkadaşlar, hatta aralarındaki ilk farktan da bahsedelim. Line ile biz çizim yaptığımızda şu şekilde ne yaptım? Ben line ile bir dikdörtgen çizdim. Polyline'da da birbirine yakın, ölçüleri önemli olmayan ne yapıyorum? Bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Enter dedim ve çıktım. Line ile çizdiğim dikdörtgenimin gördüğünüz gibi 4 tane farklı objeden oluştuğunu görüyoruz, değil mi? Burada hepsi ucuca eklenmiş, hepsi bir obje şekil meydana getirmiş ama gördüğünüz gibi bunu seçtiğinizde dördü de birbirinden farklı objeden oluşuyor. Ama polyline ile bir çizim yaptığınızda yaptığınız çizimler, oluşturduğunuz objeler tek bir objeden, tek bir öğeden oluşmaktadır. Aralarındaki ilk ve en önemli fark budur arkadaşlar. Line farklı objelerden oluşur. Polyline tek bir objeden oluşmaktadır. Peki bunların kullanımı nasıl fark eder? Nerelerde bu farklılıkları biz görebiliriz? Şimdi arkadaşlar, ilerleyen videolarda, yani Draw menüsündeki komutlar bittiğinde Modify komutlarına geçeceğiz. Bu Modify komutları bizim şekiller üzerinde, çizimler üzerinde değişiklikler yaptığımız nedir?
komutlarımızdır. Hani araçlara modify yapılır ya, biraz sağ solu, kaportası, işte çamurluklar vesaire değiştirilir, bir model verilir ya, farklı bir model. O şekilde düşünebilirsiniz. Yaptığımız şekilleri, çizgileri, objeleri ne yapıyoruz? Biraz değiştirebiliyoruz bu modify komutlarıyla. Siz benim yapacağımı yapmayın, yaptıklarımı izleyin sadece. Zaten buradaki komutlara geleceğiz. Move komutuyla arkadaşlar biz şekillerimizi taşıyoruz. Copy komutuyla adı üstüne kopyalayabiliyoruz. Şurada explode, offset komutumuz var. Offset komutuyla da şekillerimizi öteleyebiliyoruz. Gelelim herhangi bir tanesini alalım arkadaşlar. Move komutumu aldığımda benden bir obje seçmemi istiyor. Ben polyline ile çizdiğim objeye tıkladığımda tek bir noktasına tıklasam dahi ne yapabiliyorum? Bütün objeyi seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Taşıdım. Ben şu an objemi move komutuyla taşıma işlemini uyguladım. Yine tekrar ediyorum. Lütfen siz uygulamayın. Ben bunları ileride anlatacağım. Neler olduğundan bahsedeceğim. CTRL Z dedim, geri aldım. Ne yaptım? Polyline ile tek bir noktadan seçerek bütün objeyi seçip taşıma işlemi yaptım. Ama aynı işlemi line ile oluşturduğum dikdörtgeni oluşturamıyorum. Neden? Çünkü ben bunu seçtiğimde sadece bu objeyi seçecek ve taşımak istediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oluyor? Sadece tek bir objeyi taşıyor. Ama ne yapmam gerekiyor? Hepsini taşıyabilmem için bütün line'ları seçip onaylamam gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde taşıma işlemi uygulayabilmek için. Copy komutunda da aynı arkadaşlar. Bir şeyi kopyalamak istiyorsanız polyline ile çizilen dikdörtgeni kopyalamak için tek bir noktaya tıklamanız yeterlidir. Ama line ile siz oluşturduğunuz dikdörtgeni kopyalamak istiyorsanız bütün objeleri seçmiş olmanız gerekmektedir. Keza arkadaşlar offsetleme komutumuz var. Öteleme. Bunu da uygulayalım. Şöyle yapalım. Mesela offsetleme komutum var benim. Gördüğünüz gibi dışa doğru bir öteleme yaptım. Bu komutu da uygularken de line aracımla, pardon, polyline aracımla oluşturduğum dikdörtgenimi tek bir noktadan tıkladığımda benim için yeterli oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu fark bir bu şekilde neyimiz var? Farklılığımız var line ile polyline aracımla arkadaşlar. Bir de diğer komutumuz, daha doğrusu diğer farklılıkları anlatalım. İleride 3 boyuta geçtiğimizde katı modellemeler oluşturacağız. Extrude komutumuz var arkadaşlar. Bu şekilde hemen ne yapıyorum? Shift tuşuna basarak arkadaşlar mouse'umun tekerleğini basılı tutarak ne yapıyorum? Ben görünüş değiştiriyorum. Siz lütfen yapmayın. İzleyin yeter. Extrude komutunu aldım. Komutu aktif hale getirdim. Ne yapıyorum? Polyline ile seçtiğim Polyline ile çizdiğim dikdörtgeni seçiyorum. Enter diyorum ve yukarı doğru ne yaptım? Gördüğünüz gibi yükselti verdim. Realistik diyelim. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir modelleme oldu. Extrude diyelim tekrardan. Bakın bu şekilde. Şimdi bir de ne yapalım? Arkadaşlar, dikdörtgen komutuyla bir dikdörtgen oluşturalım. Tekrar ediyorum, sizler lütfen bu işlemi uygulamayın. Bakın arkadaşlar, ilk baştaki neydi? Line ile oluşturduğum benim dikdörtgende. Bu polyline ile oluşturduğum dikdörtgen ve bu neydi? Benim dikdörtgen komutuyla oluşturduğum dikdörtgenimdi. Bunların hepsini bir hacim kazandırdım katılama komutuyla. Bu bir hacim aldı ama bunlar sadece duvarlar olan bir yükselti haline geldi. Gördünüz mü? Bir fark da budur arkadaşlar. Şimdi tekrar ne yapıyorum? Buradan tab diyerek karşıma alıyorum. Bunları sildim. Şimdi arkadaşlar line'lardan bahsettik, polyline'lardan bahsettik. Aralarındaki farkları anlattık. Peki line'ları polyline'lara, polyline'ları line'lara çevirebilir miyiz? Elbette ki. Yani siz soldaki bir çizim yaptınız. Şu şekilde. Geldiniz, bir üçgen çizdiniz. Bir an kafanız gitti. Bunu polyline ile çizmeniz gerekiyordu. Bunu hani silip bir daha polyline ile çizmek istemiyorsunuz, üşeniyorsunuz. Arkadaşlar yine modify komutunda join komutumuz var. Join komutunu aktif hale getirerek bütün line'ları seçip şekillerinizi tek bir obje haline dönüştürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık benim üçgenim tek bir objeden oluşmaktadır. Yani line'ları join komutuyla modify panelinde yer alan şurada arkadaşlar biz ne yapabiliyoruz? Polyline'a çevirip tek bir obje haline getirebiliyoruz. Peki polyline'ları biz line'lara çevirebilir miyiz? Elbette ki arkadaşlar. Yeri gelecek bazı işlemler uygulayacaksınız ama bu çiziminizin tek bir objeden değil de hepsi birbirinden farklı objelerden, farklı şekillerden oluşmasını istiyorsunuz. Farklı çizgilerden. Explode komutumuz var arkadaşlar yine Modify panelinde. Bunu komutu aktif hale getirip şeklinizin üzerine tıklayıp Enter dediğinizde ne yapabiliyorsunuz? Bunu patlatıp, şeklinizi patlatıp line'lara dönüştürebiliyorsunuz. Yine diyorum arkadaşlar, burada Modify grubuna, Modify menüsündeki komutlara girdik ama Move, Copy, Explode, Offset, Join hepsini ileride ben daha detaylı, daha net ve daha Üstünde durarak ne yapacağım? İşleyeceğim. Merak etmeyin. Size sadece şu an line ile polyline arasındaki farkları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik şöyle yapalım arkadaşlar. Bu videoyu yine burada sonlandıralım. Çok aşırı videolarımız uzun olmasın. Bunu daha önce de bahsetmiştim. Bir sonraki komutu yine polyline komutunu işleyeceğim. Bir sonraki videoda alt fonksiyonlara girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şurada yer alan arc, close, half width, length, undo, width gibi. Bunlar kimisini biliyorsunuz, close ve undo'yu. İşte diğer bilmediklerinizi işleyeceğim. Onu da bir sonraki videoda yapalım. Ondan sonra bu video çok uzun olmasın. Çok sıkılmayın siz de. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayınız. Lütfen kanala abone olmanızı sizden rica ediyorum. Siz ne kadar çok bir videoları beğenir ve abone olursanız kanala, bu videolar, bu eğitim serileri daha çok kişi tarafından izlenecek arkadaşlar. Videolar daha çok arkadaşınıza ulaşacak ve onlar da bu programı öğrenecekler. Hassasiyetiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. İyi günleriniz olsun.